Ben aldım. Yavaş, yavaş. Yavaş.
Ceyhan'da doğan güneş ısıttı. Fazla söze gerek yok, örnektir hizmetleri.
Evet, sloganımızı atalım mı?
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde.
Geride adım aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan.
Başkanım bir tane, bir tane. Başkanım, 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 buyurun. Buyurun, buyurun, buyurun.
Tabii çalışacağız. Buralara kadar.
Da yüzlerce kez teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz sevgili hemşerilerim. Hoş geldiniz gönül dostlarım. Gel katıl bize sloganıyla başlattığımız Cumhuriyet'e bisiklet turu. Hepiniz hoş geldiniz. Harikasınız. İnanılmaz bir şekilde bir coşkuyla böyle bir güzel pazarı yaşattığınız için buraya gelen Adana Bisiklet Kulübü'ne, Kadirli Bisiklet Kulübü'ne, Dörtyol İlk Kurşun Bisiklet Kulübü'ne, Dörtyol Bisiklet Gezginleri Kulübü'ne, Erzin Bisiklet Kulübü'ne, Osmaniye'den sürerek gelen kardeşlerimize hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu arada Aladağ burada dediler az önce. Herkese çok teşekkür ediyorum bu etkinliğimize, bu festivalimize katıldığınız için. Bir yıl içinde Cumhuriyet için pedal çevir dediğimiz etkinlik şu an bundan sonraki de maraton yarışmamız, sokak basketbolu, plaj voleybolu, doğa yürüyüşü. Buradan bir müjde de vermek istiyorum. Ceyhan'da da bisiklet kulübünü kuruyoruz. Artı Bu arada bir de bisiklet evi kuracağız. Burada
İşte başkan! İşte bisiklet, işte başkan!
Bugün aldığımız bir karar, Ceyhan'da bisiklet evini de kuruyoruz. Temelini de atıyoruz. Bu arada tabii ki bize bugün biraz eğlendirecekler. Yoruldunuz, sizler de dinlenin istiyorum. Burada fay grubumuz var. Ceyhan'da hemşerilerim buradalar. Onlar da sizleri eğlendirecekler. Hepinize teşekkür ediyorum tekrar tekrar. Hepiniz harikasınız. Ceyhan harikasınız hepiniz. Evet Mete, kaç yazıyor burada?
Benimki 69, çıkan 96.
Ters çevir. Ters çevir.
Tamam, bana çıktı.
Ama iyi bakalım oraya. Evet, 48 numarada ben de. Evet, 48 burada mı? Alalım.
Deryaya yakın, dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Sen aklı selim, ben yorgun adam. Bir yer bulalım. Kopar kıyamet kıyamet. Yarattın dünyamda zelzele.